Selam arkadaşlar. Bugün yine bir videoya başladım. Biliyorsunuz arkadaşlar, yol kenarlarında dikkatimi çeken tarihi yerler olduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burası da onlardan bir tanesi. Burada çok değişik eski tarihi kayalar var. Onları size göstermek istiyorum. Hemen yolun karşısında çok güzel kayalar var. Bunlar içinde bir şeyler var mı? Bakalım. Kasalar, küçük küçük müzelikler var mı, onlara bakalım. Hem gezelim. Birlikte bakalım arkadaşlar. Değişik bir yer. Yol kenarında. Şu anda giden gelen olmadığı için rahat çekiyoruz. Çok güzel bir yer. Gerçekten de arkadaşlar. Bakalım. Burada dikkatimizi çeken yerler var. Onları size paylaşalım. Şurada kare gibi bir taş var. Bilmiyorum oraya bakabilecek miyiz? Çıkabilecek miyiz bakalım. Çok güzel bir yer var yukarılarda. Bakalım çıkabilirsek. Burayı sizinle paylaşmak istiyorum ama ne kadar gözüküyor oradan bilmiyorum. Çok güzel bir yer.
Şuradan çıkabilme imkanımız var mı? Bakalım. Evet. Orayı sizden paylaşmak istiyorum millet arkadaşlar. Evet. Size göstermek istediğim yer burasıydı arkadaşlar. Burası kopmuş bir kaya mezar yeri de olabilir. Çünkü altı boş. Bu dağın dibinde kopmuş bir yer. Büyük bir kaya parçası. Bakalım üstüne çıkabilirsek üstünde göstermeye çalışayım arkadaşlar. Evet. Büyük bir kaya mezar burası. Arkasında da çok değişik yerler var. Her tarafını size göstermek istiyorum. Bakın ufak ufak girişler var. Çok güzel bir kaya mezarı. Buradan da bir giriş varmış. Sonradan kapatılmış. Evet. Asıl kaya mezarımız bu gördüğümüz yer. Büyük bir kaya mezarı. Her tarafını sizlerle paylaşmak istiyorum bu kaya mezarını arkadaşlar. Hemen uzaktan göstereyim. Alt tarafları. Burası da manzarası. Bu kaya mezarın üstü. Tam bitiş köşesinde çok güzel de bir desen var. Burası artık tam giriş yeri arkadaşlar. Tabi oraya kadar inemiyorum. Burası çalılara dolu bir yer. Ama insan eliyle kare biçimde biçimlendirilmiş. Giriş yeri aşağıda. Öyle bir çalılıklarla sarılmış ki arkadaşlar. Buraya girmek imkansız. Hemen göstereyim.
Bunlar bu kaya mezarın ağzını kapatmış yerler. Evet, bu mezarın üst tarafındayız. Ama girişine giremiyoruz bir türlü. Çalıklarla kaplı. Tekrar girişini göstermeye çalışayım. Bakın. Çok güzel bir desen verilmiş bu taşa aşağı doğru. Her taraf çalılarla kaplı olduğu için maalesef inemiyoruz. Altta da çeşitli oyuklar var. Ve çok güzel bir yer. Arkadaşlar benim gözümde kaçan yerler varsa videomun altına yazarsınız. Bu mezarın her tarafını çekmek istiyorum, göstermek istiyorum. Evet, hemen şuradan inelim aşağı. Bir daha göstermeye çalışayım. Bu büyük kare bir mezar yol kenarında. Girişi şu çalılar arasında. Daha önceler etrafı açılmış. Etrafında çeşitli işaretler var. Artık buralar müzelik miymiş? Önceden buraları elden geçirmişler arkadaşlar. Ama yol kenarında büyük kaya mezarı burası. Ve girişte önüne gösterdiğim gibi yan tarafta bir giriş kapısı var. Hemen buradan tekrar inmeye çalışalım. Biraz çalılı her taraf. İnmesi çıkması zor. Burası da kaya mezarın alt bölümü. Artık burada başka bir şeyler var mı? Gözüken şeyler var mı? Bakın arkadaşlar. Gözümde kaçan yerler varsa videomun altına yazın. Gerçekten süper yerler.
Evet arkadaşlar, bugün de yol kenarında bir tane kaya mezarımız vardı. Burayı gösterdim size. Girişini gösterdim. Burası da yol üstü çok güzel bir yer, güzel bir mekan. Birlikte gezdik, birlikte gördük. Benim göremediğim bir yerler varsa arkadaşlar videonun altına yazın. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Murat Taşkesen kanalına abone olursanız, destek olursanız bu gibi videolar devam edecektir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.